Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi Şimşek Mcqueen oynuyoruz. Merhaba dedik mi?
Ha merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi Şimşek Mcqueen oynayacağız.
Oynuyoruz.
Ama ayarlayamadık şu kamerayı bir türlü.
Evet. Başlıyor.
Aa, dur şimdi dur dur dur.
Yerleştir.
Arkadaşlar. Abone oldunuz mu bakayım? Bak bakayım hep abone olmuşlar mı?
Olmuşlar. Like bırakmışlar.
Like bile atmışlar. Tamam. Hadi Şimşek Mcqueen oynamaya gidiyoruz o zaman.
Ben yaptım bile.
Dur şimdi. Hadi bakalım Şimşek McQueen'e başlıyoruz.
Yuh. Ama sen gidemedin.
Rice diyor. Ben nasıl geleceğim yanına?
Şöyle yap, şöyle yap.
Welcome to Fireball Beach, folks. This is
Şimdi gelemez. Şimdi ben yanıyorum.
Ben?
Bunun geçince sana ikinci sana gelecek.
Ee, arkadaşlar Efe'ye bakın, tek başına oynuyor burada. Oyna bakalım Efe hadi. Takla atıyor Efe. Abo. Ben oynayamıyorum. Beni almadı oyuna. Gülme.
Gelirim.
Arkadaşlar
Sekizincisi olmuşum.
altıncısı yedinci oldu. Bütün bidonları patlattı. Kestirmeden gidiyor bir de. Oo, millet uyanmış.
Ben öyle yapabilirim ama yapamıyorum.
Açık da ben de geleyim.
Nereye çıkayım? Tamam.
Çık hadi. Çık ben de geleyim. Tek başına zevkli olmuyor. Heh. Hayır, en alttaki. Heh. Yes, X var. A.
Geldim.
Ha?
Geldik.
Geliyoruz mu?
Hı hı.
Hı hı. Arkadaşlar. Geldim. Hadi. Hadi.
Niye seçiyorum ya bekle.
Hadi.
Niye seçiyorum?
Hadi. Aa yapıyor.
Dünyayı göremedik.
I'll win.
Aa, göremedim.
Let's go. I'm here.
Şu pembeyle oynayayım mı bir tane?
O kapalı, o kapalı.
Öyle mi?
Maviyle oynayabilirsin.
Şu maviyle oynayacağım ben.
Hayır, fikse.
Aha, ışık alacağım.
Bu, bu, bu olsun.
Tamam, yeşil olsun.
<coughs> Bu sarı Yap. Sıra. He?
Hadi. Vım yaptı.
Buran evet.
Arkadaşlar Mcqueen oyunlarını beğeniyor musunuz?
Bu senin için.
Beğeniyorsanız oynayacağız sizin için Mcqueen oyunları oynayacağız. Aşağıda... Aa, oy! Aş aşağıdaki benim arkadaşlar.
Yukarıdaki
Yukarıdaki de Efe. Allah, ağaçlara ağaçlara hepsini vur. Sen nasıl bir yere getirdin beni be arkadaşım ya?
Çekil git. <laughs> Yolu bilmiyorduk ki.
Benim araba yine gitmiyor arkadaşlar her zamanki gibi.
Sen burasını tanımıyorsun. Çünkü babam hiç oynamadı ya buraya.
Efe benim yine arabama bir şeyler yaptı. Benim arabam tabii ki de hiç gitmiyor.
Senin arabanı özel.
Bak bütün her şeyi bulduk oradan. Wow, gördün mü nasıl yan takla attım. Allah gene kendim suya düştüm arkadaşlar.
Ha suya düştüm. Gülün babama. O çünkü bilmiyor.
Ha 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 ha.
Hayır gülün. Gülün bu gülüyor.
Gemiye gireyim mi?
İyi.
Aa!
<laughs>
Oğlum ne yapıyor bu ya? Kafayı yemiş benim McQueen'im. Bak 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 götü nasıl oynuyor götü. Ne gülüyor bana orada? Aşağıdan gelmiş bana gülüyor. Oğlum sen neredesin ya?
Geçti ben seni minibüsleri oradan geçtim. <laughs>
Beni mi geçtin sen de gülüyorsun oradan bana?
Al patladı.
Ne oldu benim bir şey patladı. Bak şimdi gene gitti suya. Oğlum ben istemiyorum bu oyunu. Patlattım seni.
Ya dur lütfen.
Ya, ya değiştir şunu. Değiştir şunu, ben suya düşüyorum ikide birde.
Hayır. Değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar beni gülmeyin. Şimdi babamı geçeceğim.
Geç baba, vurdum kendime. Ya benim yamuk gidiyor bu araba. Yanlış düğmeye mi basıyorum ben acaba ya?
Evet.
Allah'ım yarabbim ya.
Daha hızlı basıyor böyle.
Hah buldum seni. Al sana bir tane. Oo! Geçtim seni. Bastım turboya, arka akıyor.
Geçemedim. Ama bir tane turbam vardı ama. Al sana bir tane.
Ay Allah. O duvara çarptım kendime. Otobüs nereye geliyor ya? Ana epey geçmiş beni. Gel koçum. Gel yavrum. Gel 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 gel. Üstüne zıplayacağım şimdi. Oha! Kendime de vurdum kendime. Hayır bak. Ya! <laughs> <laughs> Koca otobüsü görmedim arkadaşlar ya.
Görmez çünkü o bilmiyor ki.
Bak şimdi orada kendime.
Am I going the wrong way?
Oğlum beni ne ara geçtin sen ya?
Oğlum geçtim işte ya.
Wow, look at you go.
Ne oldu, kıskandın mı?
Kıskanmadım da. Ha bunlar bomba burada değil mi yolda?
Hayır değil. Bunlar çiçek.
Ha vurayım kendimi değil mi?
Hayır çiçek.
Bak şimdi ne yapıyorum ben sana?
Yapamazsın ki bir şey. <laughs>
Anasını. <laughs> Gülüyor bana oradan. Takla atacağım ha. Ha.
Bekliyorum ben seni.
Ya ben niye duvardan duvara vuruyorum kendime?
Bekliyorum, hadi gel.
Ne bekliyorum ben, hadi gel. Ya. Duvardan duvara vuruyorum kendimi, ağaçtan ağaca.
Work on my visualization.
Gülme.
And visualize where
Bak, aa dilimi çıkardım yorum. Ah, kıçımla vurdum sana.
already show off.
<laughs> De- demin dilini çıkarmıştı.
Hey, not I gotta get out of here.
<laughs>
Konuşuyorlar bunlar ikisi.
Artık kardeş. Geçeceğim seni.
Geçemezsin sen beni, ben uçtum çünkü.
Geçerim.
Uh-oh, here comes trouble.
Tamam. Yanımıyorsun.
Uçuyorum.
Öldüreyim mi seni?
Aa.
Öldüreyim seni.
Aa, kendini vurdu. Aptal. Otobüse vurma kendini.
Gotta get my windshield checked.
Vurmam ben.
Patlatırım seni otobüs gibi ha.
<coughs>
Ağzına sıçtım otobüsü seni.
Aferin sana.
Oğlum ben vurdum kendime yine. Aa, düz gidiyorum burada, kestirmeden gidiyorum.
Lan lan deme.
Aa!
Şimdi video yap.
Lan demeyin ha, bunlar çiçek miydi? Aa, niye yalan söylüyorum ha, çiçektirmiş onlar. Kendime patlattım.
Hayır. <laughs> Bir daha mı patlattın?
Eee, görmedim ben onu. Yamuk yumuk gideyim şuradan.
Bekler misin beni? Bekler misin?
Beklemeyeceğim seni ben.
Better steer.
Bekliyorum. Dur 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 düş, düşmedim.
Bekle.
Bekliyorum hadi. Frenime basma. Frenime bas. Frenime basma.
Dur dur. Bekle.
Yap, yarış yapıyoruz. Oğlum!
That is some kind of okay. I know what I did wrong. It won't happen again.
Patlattı beni finalde. Beni finalde niye patlatıyorsun? Finalde niye patlatıyorsun beni? Çabuk yanıma. Çabuk. Yanıma bak şimdi ne yapıyorsun? Yanıma yanıma şimdi.
Fastest pity in the pit.
Yanıma yanıma şimdi ne yapıyorsun şimdi?
Beni vurmadan git.
Ay, vurmadan gidemiyorum seni ben.
Konuşalım biraz gel.
Wow, look at you go.
Yapıyor. Frenime basma. Frenime basma. Bak bunlar gebertiyor kendini.
Ama biraz.
Sightseeing or racing?
Ben durdurdum seni.
Ne yapıyorsun ya?
Bekle.
Isırırım, ısırırım seni ha.
Bekle sen beni.
Aa gidiyorum ben.
Ne diyorum Efe? Bak burası kışın. Ben diyor. Gel. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne istiyorsun kardeşim arkadan hu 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 yapıyor bana.
Yaparım ben.
Bak hadi bekliyorum şurada hadi. Otobüse bak. Al sana. Gel otobüs gel. Al.
Gel otobüs.
Al al. Oğlum! Lan sen ne ara geldin? Gel gel gel. Al sana.
You even trying?
Vurma beni try diyor.
Şuray, Şuray mi bu onun adı?
Otobüse vurma kendine. Ya, try diyor.
Şuray.
Try benim adım diyor.
Onun adı Şuray.
Bak şimdi sen nasıl patlatacağım ben bak. Atlama atlama sana ya.
Şuray.
Good effort. You just keep
Gel başkalarını patlatalım.
I thought I knew. Better steer clear of
Oğlum beni de patlattı bunlar. Ve yan gidiyordu. Bu nasıl gidiyor acaba öyle yan? Oha vurdum kendime.
Bak.
Still win this.
Aferin sana, aferin, aferin.
Ya!
Aferin.
Now don't give up.
Top tipa diyordu. Oğlum ne yapıyorsun ben kumandamla?
Gel yanıma, bekle beni.
Bak takla attım. Oha! Oha! Oha!
<laughs>
Bak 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 yan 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 çevirdim araba.
Bak, bak.
Gitmiyor ya benim arabam gitmiyor ya.
Bak gördün mü beni? Bak.
Bak şimdi.
Frank mı?
Franka bak şimdi ne yapıyorum? Sıçıyorum onların ağzına ben. Aa, bir kere basmışım turboya ben salak gibi. Bassana iki kere ya.
Bekle beni.
Jump.
Bekle beni.
Bekliyor bak şimdi ne yapıyorum onlara.
Bekle.
Hayır, önüme gelen ağzına sıçıyorum.
Ama bekle.
Ya nasıl bekleyeyim seni, vuruyorum kendimi duvardan.
<laughs>
Bak şimdi. Oha! Hey!
Don't see that every day.
Lan.
I know I can do better than that. I better steer clear of that.
Ben geçtim seni, gördün mü?
Benimki niye yan yön dönüyor ya? Ben anlamadım, anlamadım.
İyi ki deli ya bu. İyi ki bunu seçmişsin.
İki tekerlek üstüne gitmesini istiyorum. Yan yön gidiyor bana.
İyi ki gitmiş.
I know I can do better than that.
Bak şimdi.
Bu arabayı ben çok sevdim.
Aa!
Better steer clear of that.
Atlamadım.
Patla patla bir şey olmaz.
Come on.
Come on diyor. Bak gel buraya diyor. Geliyorum kardeşim. Bekle kardeşim.
Gelemezsin.
Nasıl gelemem? Bak şimdi turboyu açtım.
Gelemezsin.
Ne yapıyorum bak şimdi seni ben. Gel.
Focus.
Şimdi al, al sana bir tane.
Focus.
Neredesin sen?
I can still win this.
Oo, adam beni geçmiş. Ne ara geçtin beni Efe?
Bilmem.
Where'd that come from?
Biri vurdu beni.
I gotta get out of here.
Ben değil. Ben gittim.
Arkadaşlar
Looks like a shortcut up ahead.
Babama hepiniz gülün.
Amerika'da yarış yapıyoruz. Amerika yolları böyle.
Evet.
Jump. Arkadan ittiriyor, götümü vuruyor beni.
<laughs>
<laughs> Git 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 diyor. Ha bak gene gidiyor.
Ne? Kendimi sağa sola vuruyor.
Oğlum ben ne yapıyorum? Ben, sen bana baksan. Buraya bak, kalkışıyorum ben aşağıda. İtişi kalkışı otobüs gibi senin ağzına sıçayım. Tövbe estağfurullah arkadaşlar.
Gülümsene.
Aha Efe oğlum yerin altından çıktın sen. Nasıl çıktın sen yerin altından?
Söylemem öylesin sen orada. Bana da söyle.
Allah Allah. Gel koçum. Al vurayım. Ha vuramadım, geçtim. Aa ben geçeceğim seni bu sefer.
Geçemedi.
Bir sefer!
No, I
Aa,
Okay, I know they did wrong. It won't happen again.
geçemedim.
Ben geçtim.
Arkadaşlar Efe Efe beni yine geçti.
Bak ben neredeyim?
Check it. And this is Chick's Picks. Lightning McQueen loses.
Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Videoya mı tamam ya?
Kapatıyoruz burada videoyu. Video kaydedildi diyor. Arkadaşlar biz hala burada kayıttayız.
<coughs>
Ama videoyu kaydet durdurduk.
Baba.
Güldürmeyelim seni. Heh.
Bir tane daha yapalım başlamayalım, olur mu?
Şimdi bunun montajını yapacağız daha bir sürü.
Bir tane yapalım başlamayalım. Tamam, bir tane daha başka yapmayalım.
Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hayır bekle bir tane.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ama baksana ben geçtim.